Hayırlı akşamlar. Ee, bu akşam e, ergenlik dönemi sorunlarından çocuğum gittikçe söz dinlemez oluyor e, sorunu üzerinde durmak istiyorum. E, şimdi çocuklar ergenlik döneminde yeni bir benlik e, oluşturmaya, kendilerini yeniden inşa etmeye çalışırlar. E, ergenlik döneminden önce, yani erken çocukluk döneminde e, çocuklar dinlediği, içselleştirdiği bütün sözcükleri, cümleleri, yaşantıları e, değiştirmeye çalışırlar. Kendi sahip olduk, o zamana kadar sahip oldukları e, kimlikleri parçalayarak e, yeni bir kimlik e, oluşturmaya, bu arayış içerisine girerler. E, hani biz diyoruz ya, çocuğum söz dinlemiyor. <clears throat> Çocuğum söz dinlemiyoruz diyoruz ya. Aslında mesele burada söz dinletmek değil, e, çocuğunuzla diyalog oluşturabilmek, iletişim kurabilmektir. Yani benim sözlerimi kızım veya oğlum neden dinlemiyor? E, benim çocuğum kendi iç, iç dünyasında ne yaşıyor? Yaşadıklarını, duygularını e, öfkeli bir şekilde dile getiriyor ama bu öfkenin altında hangi duygular var? Nedenden dolayı e, duygularını, davranışlarını öfkeli bir şekilde e, yansıtıyor? E, buna yoğunlaşmak ve böyle düşünmek gerekir. E, bunun altındaki nedene e, bakmak gerekir. Çünkü hiçbir ergen işte ben bu bugün anneme veya babama, e, aile fertlerime e, sorun çıkarayım diye e, yaşamaz. Ergenin söz dinlememesi ya da sözlere tepki göstermesinin altında söylenen şeyin e, sırf anne babası söylediği için ya da e, kendi e, kendi benliğine, kendi kişiliğine e, zarar vereceğini e, düşündüğü için, bazen kendisine mantıklı gelmediği için dinlemiyor olabilir.